Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Fatih Tekke'nin geçen günkü yaptığı basın toplantısında işte biz birinci de bitirebiliriz, dördüncü de bitirebiliriz. İlk dört içerisinde bitirmemiz büyük başarıdır. Bundan daha yapabilecek veyahut da takımı şampiyon yapabilecek olan varsa buyursun gelsin tarzında kendine has bir üslupla bu duruma dair düşüncelerini belirtmiş. Fatih Tekke bence Trabzonspor'da şu anda iyi işler yaptığını ben düşünüyorum. Ya taraflı tarafsız herkes Trabzonspor'un gelip de Galatasaray ve Fenerbahçe'nin şu anki dev bütçesinde onların önüne geçip de kolay kolay şampiyon olabilme ihtimalini zaten görmüyor. Ama şimdi bunu Trabzonspor'un başındaki bir teknik direktör bu şekilde dillendirir ise işte o zaman ne olacak? Yani hani bir söz vardır ya, doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar misali. Bu şekilde tepki çeken açıklamalar yapılıyor. Bence Fatih Tekke bu teknik direktörlükte taktik, teknik bilgisi kadar iletişim yönünden de kendisini değiştirmeli veyahut da geliştirmeli. Yoksa bu şekilde çok tepkiler toplayacağı meçhuldür. Şimdi olayı şu açıdan bakalım. Mesela bundan yıllar önce Leicester City İngiltere'de Premier Lig'de şampiyon olmuş değil mi? Kim diyebilirdi ki o ligde Leicester City şampiyon olabilir? Dev bütçelere karşı Leicester City o sezon aradan sıyrılmış ve şampiyon olmuştu. Şimdi Trabzonsporlu futbolculara baz alalım. Trabzonspor'da her şey yolunda gidiyor. Galatasaray ve Fenerbahçe bir anda sert bir düşüş yaşadı ve bir anda bir baktılar ligin zirvesine yerleştiler. Olabilir mi? Futboldur bu, olabilir. Ama siz eğer ki futbolcuların eline bu kozu verirseniz ya biz ilk dört içerisinde bitirmemiz başarıdır tarzı, bu futbolcuların üstünde şöyle bir düşünce yaratacak ya şampiyon olamasak da önemli değil rehavetinin içerisinde Trabzonsporlu futbolculara bırakacak. O yüzden bence Fatih Tekke biraz iletişim dilini bence değiştirmeli. Nerelerde nasıl konuşacağını önceden bir düşünmeli. Sonrasında neler olabilir, tepkiler doğar mı? Yani ne gerek var? Sen gelmişsin Başakşehir deplasmanından 4-3'lük müthiş bir galibiyet almışsın. Ama açıklamaların maçın önüne geçiyor. Bence dediğim gibi çok yanlış bir iletişim dili Fatih Tekke ilerletiyor. Bu iletişim dilini değiştirmez ise bence teknik direktörlükte çok fazla ileriye gidemez. Demin de dediğim gibi her doğru her yerde söylenmez. Doğru söyleyeni 9 köyden koyarlar diye bizim atasözümüz bile vardır. O yüzden Fatih Tekke bence bu çizdiği profilin bence dışına çıkması gerekiyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, fikirlerinizi beyan ederseniz çok mutluluk duyarım. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.